Hey çocuklar, sevinin, 23 Nisan geldi. Koşun kırlara inin, 23 Nisan geldi.
Bugün kutlu günümüz, bugün mutlu günümüz, en umutlu günümüz 23 Nisan geldi.
Çıktı Türk'ün gür sesi, neşe sardı herkesi. Cumhuriyet müjdesi, 23 Nisan geldi.
Bugün meclis kuruldu, milletine sarıldı. Kötülükler kırıldı, 23 Nisan geldi.
Verildi hürriyetin, hakimiyet milletin, yeri göğü inletin, 23 Nisan geldi.
Aşkımız hiç dinmesin, bayrağımız inmesin, şehitler incinmesin, 23 Nisan geldi.
Bir güneş gibi doğan, yurdu sevince boğan, Atatürk'ten armağan 23 Nisan geldi.